Henüz kopmuş o büyük yokluk tesbihi, henüz çözülmüş varlık, saçılmış yer, serilmiş deniz. Durmuyor akışı yaylalarda derenin, tepenin ve ordunun. Bir kıyı şehrinde her şey denize nazır olmayı sever. İşte denize sokulmuş Bolaman Kalesi. Hadi denizin sizi görebileceği bir yere ilişin. Türkiye'nin yeşil kuşağı Karadeniz. Karadeniz'in sessiz ve derin nefesi, oksijenin yurdu Ordu. Bir nefes gibi yakın ve hayat dolu. Perşembe sahili. Tarih daha dündür. Gün bugündür buralarda. Kanınız suya, yeşile kaynar. Canınız yaşamak çeker. Sahili bol, sanatları el emeğidir Ordu'nun. Gün içinde bütün bir ömre yetecek kadar sevinçleri vardır. Boztepe'nin yamaçlarında oturur şehir. Ayakları deniz, başı Boztepe. Çaka, beyaz kumuyla meşhur kıyıda denizi yaşayın. Tepelerde ağaçların arasında göz kırpan kaya mezarları ölümden hayata bakar.
Gaga Gölü'nün göbeğinde bir adacık. Çevresi tepeleme fındık bahçesi. Hoynat Adası'nda kuşlar cennete girer. Kalbinize kanat takılır. Çamaş Kanyonu suyu darlatmanın bedelini suyla yontularak öder. Tahtını efsanelere kurmuş Kurul Kalesi. Önce sivrilmiş bir kayanın üstünde yükselir, sonra düşmeye çıkan, çıkmaya inen merdivenlerle iner. Ve sırt sırta cesaret timsali şelaleler. Su, toprağı yaşatmak için ölümü göze alır buralarda. Yatağında olmayan diri bir ölüm. Tek bir çivi çakmadan inşa edilmiş çivisiz cami hemen sahilde. Ordu'nun kadim kültürünün parçaları. Orta Mahalle ve Taşbaşı Kilisesi. Sahile kurulmuş bir yaşama sevincidir Ordu. Suyun suya atlayışını izleyin.
Kim ne isterse o olur Ordu. Dağla baş başa vermek istersen yayla olur. Denizle iç içe olmak istersen kent. Perşembe yaylasında Menderesler'de durun biraz. Durmayın ya da turlayın veya yamaçlardan aşağı bırakın kendinizi, hafifleyin. Bütün canlılığıyla tabiat, pastel bir tarihe sarılı keşfinizi bekler. Tava Gölü'nde balıklama hayale dalın. Ulu Göl çemberindeki ormana aynadır. Hazanı giyinmiş ağaçların boy aynası. Yeşilin akıllısı, suyun uysallığı, suyun en çok dere hali. Derelerin afili yürüyüşü, göllerin sakin duruşunda saklı bir şehir. Ünye'de Aya Nikola kalıntılarında bir oyun çocuğudur tarih. Ağ örerken kaderi çözülür gelir balıkçıların. Ya nasip çabası rastgeleliğin yolunu berekete çevirir. Tarihi evvel Ünye Kalesi, dimdik yamaçlarda şahlanmış bir yalçınlık. Denize yürümüş bir karanın ucunda Yason Burnu ve Yason Kilisesi. Dalgalı bir kundağa sarılır güneş yarımadada. Dalgalı bir kefene konulur.